En başından beri biliyorduk. Üç aşağı beş yukarı filmin duygusunun ne olacağıyla ilgili olarak aynı sayfadaydık. Bir başka avantajımız, yani ben kendimi avantajlı görüyorum bu noktada. Ulaş'la İrem 1977-78 doğumlular. Ben de 78 doğumluyum. Mert de. O yüzden hepimiz karakterlerle aynı yıllarda, aynı şarkıları dinledik, aynı filmleri seyrettik, aynı konserlere gittik. Benzer noktalardan geçtiğimiz için dünyayı oluşturmak da kolay oldu açıkçası. Bir iki ufak tefek zor kısım vardı. Bunların en başında gelen kitabın içinde yüzlerce şarkı var. Biz bu yüzlerce şarkının kısa bir süre sonra hepsini filmde kullanamayacağımızı, ne zaman olarak ne de bütçe olarak bunun altından kalkamayacağımızı fark edip filmi nerede tutabiliriz, nasıl bir hikaye anlatacağız diye karar vermeye başladık. Kitapla film arasında büyük oranda benzerlikler olduğu gibi bir takım farklılıklar da var. İlk versiyonu yazdığımız yaklaşık 10 hafta, 2-2,5 ay sürdü. 2,5 ayın sonunda çok büyük bir heyecanla Mert'le beraber versiyonu, beyaz versiyonu Uygar'a okuttuk. Biraz dizlerimiz titreyerek, onun ne söyleyeceğini merak ederek. Uygar çok ünlü yaklaşımıyla masaya oturdu. İkisi büyük, küçük, orta olmak üzere 5 tane notum var dedi. Ve bana o an anladım ki tamam, okeyiz yani. Eğer 5 tane notla geliyorsa biz bunun altından kalkabiliriz diye. Arkasından geri kalan 4 ay içinde 4 tane daha track yazıldı. Ve sonra filmi çektik. Bayağı bir değişiklik de yaptık. Her